Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam sevgili kardeşim.
Şimdi bildiğiniz üzere e, internette bazı videolar dolaşıyor.
Evet.
İnsanlara mikrofon uzatıyorlar ve dört halifeyi soruyorlar. E, insanların büyük çoğunluğu bunu bilemiyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Evet, şimdi e, hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Tabii ki ben bu lafa biraz gülüyorum. E, aslında kimliğimizde, yani cebimizden kimliğimizi çıkardığımız zaman orada İslam yazıyor ama biz İslam'a ne kadar biliyoruz, ne kadar takip ediyoruz? Maalesef bu çok eksik. Yani kendi ülkemizde olsun, İslami devletlerde de olsun bu çok eksik. Şimdi halife dendiği zaman ben şu video yayınlayanlara da kızıyorum aslında. Sizler insanlara halifeleri soracağınıza önce halifeleri tanıtın. Halifeler kimlerdir, görevleri nelerdir, ne zaman doğmuşlar, ne zaman ölmüşler ve kimlere yardımcı olmuşlar. Dört halife kimdir diyor ama adam bilmiyor. E önce bir söyle bakalım dört halife kimdir? Sevgili kardeşlerim, dört halife şunlardır. Birincisi Hazreti Ebu Bekir, Kuhafe'nin oğludur. İkincisi Hazreti Ömer, Hattab'ın oğludur. Üçüncüsü Hazreti Osman. Ee, Hazreti Osman kimin oğluydu? Şaka yaptım tabii ki. Hazreti Osman Affan'ın oğludur. Hazreti Ali Ebu Talib'in oğludur. Onun için yani önce şunu bir e, yemeği pişirip insanların önüne verelim, ondan sonra beğendin mi diye soralım. Şimdi yemeği vermeden beğendin mi dersen o da yemek nerede der. Onun için e, bu konu üzerine biraz tartışalım ve şunu da söyleyeyim. Siz değerli Müslüman kardeşlerimiz lütfen akşama kadar dizi izleyeceğinize kitap okuyun. Muhakkak dininizi öğrenin. Allah'ınızı tanıyın. Yani dininizi hacılardan, hocalardan, iyi hacı ve hoca kardeşlerimizi, abilerimizi tenzih ediyorum ama günümüzde artık herkes çıkmış ben bilirim, ben hacıyım, tarikatlarda vesaire de vesaire. İnsanlar da şunu diyor. Benim hocam bilir, benim araştırmama gerek yok. İşte benim hacım bilir, benim araştırmama gerek yok. Adama diyoruz ki ibadet namaz var mı? Benim dedem hacı diyor, o benim yerime kılar. Yani böyle şeyler yapmayalım. Dinimizi öğrenelim. Kim kimdir? Eğer dinimizi gerçekten öğrenirsek kendimiz için öğreniriz ve neslimiz için de faydalı oluruz. İnşallah sizler de ve bizler de dinimizi en iyi öğrenenlerden oluruz. Allah'ın selameti üzerinize olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.